Merhaba arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Özel Vakıf Okulları Türkçe Öğretmeni İrfan Polat. Bugün yine beşinci sınıflar için bir aradayız. beşinci sınıflarda bu hafta, bugün ve yarınki derslerimizde metin türlerinden bahsedeceğiz. Yıl içerisinde zaten bunların içerisinde bahsettiğimiz türler falan olmuştu. Olsun. Tekrar edeceğiz. Üzerine görmediklerimizi devam ettireceğiz. Hemen vakit kaybetmeden konumuza geçelim. İlk bahsedeceğimiz tür hepimizin sevdiği masal. Masal nedir? Özellikleri nelerdir? Bakalım. Masal neymiş? Masal, şöyle kalemimi de açayım. Masal genellikle halk tarafından oluşturulan sözlü olarak kuşaktan kuşağa aktarılan ve olağanüstü olaylarla, şuraya dikkat, olağanüstü olaylarla süslenmiş gerçek dışı olayların anlatıldığı türdür. Kuşaktan kuşağa gele, gelecek nesillere e, kulaktan kulağa aktarılarak devam ediliyor. Sözlü olarak ortaya çıkıyor. Olağanüstü olaylara yer veriliyor. Anahtar kelimemiz burası. Olağanüstü olaylar. Geçiyorum özellikleri şeklinde. Masalın özellikleri nelermiş bakalım. Masallar sözlü anlatım ürünleridir. Sözlü gelenekten ortaya çıkmıştır. Sonradan bir yazar tarafından derlenip yazıya geçirilebilir. Masallar anonimdir. Hocam anonim ne demek? Anonim dediğimiz söyleyeni, yazanı belli olmayan. Kimin tarafından yazıldığı belli olmayanlara biz anonim diyoruz. Masallar genellikle bir tekerleme ile başlar. Zaten Türk masallarını diğer milletlerin masallarından ayıran en belirgin özellik de budur. Tekerleme olması. Tekerleme başta olabiliyor, masalın ortasında veya sonunda e, yine tekerlemeye yer verilebiliyor. Baştaki masalımız bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken şeklinde başlayabiliyordu. Evet, masalın özellikleri şeklinde devam ediyoruz. Masallarda olağanüstü olaylar ve olağanüstü kahramanlar yer alır. Kahramanlarımız cin, peri, dev, cüce, cüce, ejderha, yaratık, kral, kraliçe, prens, prenses gibi karakterlere yer verilebiliyor. Masallarda olayın geçtiği yer ve zaman ya belirsiz ya da hayalidir.
Nasıl yani hocam, yer belirli değil mi? Çok uzakta bir ülkede ya da bir köyde diyor ama işte yer belli değil arkadaşlar. Yani Erzurum'da şeklinde net bir yer ya da net bir tarih belirtmediği için belirsiz diyoruz. Masalda eğiticilik, öğreticilik esastır. Masalların sonunda bir mesaj verilir. Masallardaki olaylar gerçeğe uymaz. Hayal unsuru, gerçek dışı demiştik zaten. Masallarda iyiler hep iyi, kötüler ise hep kötüdür. Ve her zaman iyiler kazanır. Bir sonraki e, slaytımızda zaten karşımıza çıkacak. Masallar evrenseldir. Masallarda dini ve milli konulara yer verilmez. Bir millete alakadar eden, bir milletle ilgili olan konulara yer verilmiyor. Evrensel, tüm insanlığa sesleniyor masallarımız. Geçiyoruz masalın özellikleri şeklinde devam. Masallar genellikle mişli geçmiş zaman kipiyle anlatılır. Mişli zaman, mişli geçmiş zaman kullanılır masallarda. Bir varmış, bir yokmuş, gitmiş, gelmiş, yapmış şeklinde bitiyor cümlelerimiz. Şuraya da dikkat. Masallarda en çok işlenen konular güzellik, çirkinlik, iyilik, iyilik, kötülük, güzellik, çirkinlik, zenginlik, fakirlik gibi konulara yer veriliyor. Masalın sonunda her zaman iyiler kazanır, kötüler kaybeder. Biraz önce de söyledik. İyiler ödüllendirilir, kötüler ise her zaman sonunda, masalın sonunda cezalandırılır. Masalın ortasında da bir tekerlemeye yer veriliyordu. Baş tarafını söylemiştik. Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde şeklinde. Masalın ortasında da tekerlememiz vardı. Sınıfta söylemiştik hatta, hatırlarsınız. Az gittik, uz gittik. Altı ay bir güz gittik. Döndük baktık bir arpa boyu yol gittik şeklinde masal ortası tekerlememiz. Bunun haricinde masalın sonu yine kalıplaşmış sözlerle yani tekerlemelerle bitebilir. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine ya da gökten üç elma düşmüş veya kırk gün kırk gece düğün yaptılar şeklinde ifadelerle bitebilir. Genel kültür olması adına şöyle bir bilgiye de yer vermişiz. Edebiyatımızda masal babası, masalcı dede, masalcı baba olarak bilinen kişi Eflatun Cem Güney'dir. Masalcı dede olarak anılır Eflatun Cem Güney. Evet, bir sonraki türümüz fable. Fable nedir? Özellikleri nelerdir? Bakalım.
Fable, diğer ismiyle, diğer ismi öykünce. Türkçe karşılığı öykünce. Neymiş fable bakalım. İnsan dışındaki canlı ve cansız varlıklara insana ait özellikler verilerek insan dışındaki varlıklara insan özelliği kazandırılması bir sanatımızdı. Hangi sanat? Evet, sesinizi duyar gibiyim. Harikasınız. Kişileştirme sanatına yer veriliyor. İnsana ait özelliklere yer verilerek onların başlarından geçen olayların insanlara ibret dersi verilecek şekilde anlatıldığı kısa yazılardır. Karakterlerimiz canlı, cansız varlıklar. İnsan dışındaki canlı ve cansız varlıklar, hayvanlar veya bitkiler şeklinde. Özellikleri diyor, devam ediyorum. Kahramanları genellikle hayvanlar ve bitkilerdir. Masaldan ayıran özelliklerden birisi. Olaylar genellikle köy, orman gibi kırsal kesimde geçer. Hocam şehirde geçen yok mu? Arkadaşlar kesinlikle değil mi? Genellikle değil. Genellikle köy veya ormanda geçer. Bir diğer özelliğimiz fabullarda kişileştirme. Yani insan dışındaki varlıklara insan özelliği kazandırma. Ve intak. İntak konuşturma. İnsan dışındaki varlıkların konuşması. Konuşturma sanatı üzerine kurulur. İntak, konuşturma sanatına bolca yer veriliyor. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulması. Hatırlarsınız. Tavşan ve kaplumbağa konuşuyordular. Fare ile aslan konuşuyordular. Konuşturma sanatına bolca yer veriliyor. Buradan da ayırabiliriz. Sonunda ders verme amacı güden yazılardır. En sonunda kesinlikle bir nasihat, mesaj verilir. Bir diğer özelliğimiz fabul kahramanları insanlar gibi düşünür, insanlar gibi konuşur, insanlar gibi hareket ederler. Atıyorum ne? Tilki. Tilki ile karga hikayesini. Tilki hem kendi hayvan olarak kendi özelliğini taşıyor hem de insana ait özellikleri bir arada bulunduruyor. Kendi özelliklerinin yanında insana ait özelliklere de sahip oluyor. Bazen şiir, bazen ise düz yazı şeklinde yazılırlar. Şiir şeklinde de yazılabilir, düz yazı şeklinde de yazılabiliyormuş fabullarımız. Bir diğer özelliğimiz, bu yazı türünün kaynağı Hint yazar Beydava'nın Kelile ve Dimne adlı eseridir. İlk örneğini Hintli Beydava'nın Kelile ve Dimne adlı eserine rastlanmış. Dünyaca en ünlü fable yazarlarımız ise yine genel kültür olması adına bahsediyoruz. Yunan Ezop, Fransız La Fontaine, duymuşsunuzdur La Fontaine masalları ve Hintli, yukarıda bahsettiğimiz Hintli Beydava. En fazla öne çıkan, dünya çapında öne çıkan yazarlarımız. Ha, Türkiye'de yok mu? Var. Nakit Tezel. Yine biraz önce bahsettiğimiz Eflatun Cem Güney şeklinde örnekleri mevcut. Evet, şöyle bir fabl örneğimiz var. Hemen hızlı bir şekilde okuyarak bakalım. Yengeç ana yavrusunu sürekli uyarıyormuş. Şunu böyle yapma, bunu öyle yapma, öyle eğri büğrü yürüme, doğru dürüst yürü. Canına tak eden yavru yengeç anasına şöyle demiş. Peki sen doğru dürüst yürü önümden de ben de yürümek nasılmış öğreneyim, göreyim diyor. Bir mesaj var. Verilen mesajımız nasihatten ziyade davranışlarımızla örnek olma konusunu anlatıyor. Bir sonraki başlığımız, bir sonraki türümüz hikaye. Hikaye nedir? Bak. Yine yıl içerisinde bahsettiğimiz defterimizde yer alan türlerimizden birisi. Gerçekleşmiş ya da gerçekleşmesi mümkün olan olayların yer, zaman ve kişiye bağlı olarak, geç birazdan var. Olay, yer, zaman, kişi. Kişiye bağlı olarak anlatıldığı metin türüne hikaye, diğer ismiyle öykü denir. Özelliklerinden bahsedelim. Hikayenin unsurları. Yine yıl içerisinde tablo şeklinde yapmıştık, hatırlarsınız. Hikayenin unsurları nelerdi? Olay, yer, zaman, kişi. Arkadaşlar bu dört unsur hikayede de var. Romanda da var, masalda da var, fabılda da var. Farkı farklarından bahsedeceğiz. Hikayenin unsurları. Olay. Hikayede üzerinde sözü söylenen yaşantı ya da durumdur. Bahsedilen konu, yaşantı neymiş? Kişi kahraman diğer ismiyle olayın oluşmasında etkili olan ya olayı yaşayan insanlar, kişilerimiz.
Yer neresi? Nerede geçmiş? Sorularının cevabı. Olayın yaşandığı çevre veya mekan, yakın çevre, etrafında olabilir. Ne zaman sorusunun cevabı da zamanı veriyor. Olayın yaşandığı dönem, an, mevsim ya da gündür. Beşinciye dil ve anlatım dedim. Hikayenin unsurlarının içerisine bunu da ekleyebiliriz. Hikayenin dil ve anlatımı nasıl olmalı ona bakalım. Hikayenin dili açık, akıcı ve günlük konuşma dilinden farklı olarak etkili sözcük, yani deyim, atasözü ve tamlamalarla zenginleştirilmiş güzel bir dil olmalıdır. Anlatım ise iki şekilde olur. Birincil ağızdan anlatım, üçüncül ağızdan anlatım şeklinde. Bakalım, hikaye kahramanlarından birinin ağzından yapılan anlatım hikayede birinci kişili anlatım. Yani cümlelerimiz ben ya da biz şeklinde e, birinci tekil şahıs veya birinci çoğul şahıs kipiyle bitiyorsa e, o zaman bir, birincil anlatım diyoruz. Yaptım kim? Ben. Gittik kim? Biz. Yani olayların içerisinde anlatan kişi bizzat varsa eğer birincil anlatım. Olaylar dışarıdan başkası tarafından anlatılıyorsa, devam ediyoruz. Yazarın ağzından başkası tarafından anlatılıyorsa o zaman da hikayede üçüncü kişili anlatım diyoruz. Yaptı. Yaptı. Dışarıdan gözlüyor bakın. Gitti şeklinde dışarıdan gözlüyor. Bir başkası tarafından anlatılıyor. Olayların bizzat kendisi içerisinde değil. O zaman da üçüncü ağızdan anlatım diyoruz. Geçiyoruz. Bir diğer türümüz roman. Roman ve hikaye arasında çok bir fark yok. Arkadaşlar biraz önce saydığımız, şuradan yazalım. Olay, yer, zaman ve dördüncüsü kişi, şahıs. Bu dört unsur hikayede de, öyküde de, romanda da var. Farkı? Bakalım roman neymiş. Toplumların ve fertlerin başından geçmiş veya geçmesi mümkün. Biraz önce de söylemiştik öyküde de. Yaşanmış veya yaşanabilir. Mümkün olayları geniş olarak ayrıntılarıyla, buraya dikkat, anahtar kelimemiz işte bu. Ayrıntılarıyla anlatan yazı türlerine biz roman diyoruz. Şu dört unsur ikisinde de var. Hikayede de, romanda da. Tek farkı neymiş? Romanda ayrıntı, detaya daha fazla yer verilmesi. Geçiyoruz. Hikaye ile roman arasındaki farklar.
Hikaye türü romandan daha kısadır. Arkadaşlar hikayeyi sinema filmi olarak düşünün. Romanı ise dizi film olarak düşünün. Sinema filmlerinde bir yerden bir yere gidileceği zaman bir bakıyoruz altı ay sonra diyor o nerede? Falanca şehirde, falanca ülkede. O gidişini falan göstermiyor ama dizi filmlerinde ayrıntıya yer vererek nasıl gittiği, giderken işte neler yaşadığı falan hepsine yer verilebiliyor. Hikaye, dizi film, e, pardon roman, dizi film, hikayesi daha kısa. Sinema filmi. Hikaye türü romandan daha kısadır. İkinci özelliğimiz, maddemiz hikayede temel öge olaydır. Hikayelerde olaydan olaya, olaydan olaya, olaydan olaya geçilir. Ayrıntıya, detaya girilmez. Amaç okuyucuya olayları yaşatmak. Oraya gittik, bu oldu, bunu yaptık şeklinde olaydan olaya geçiyor. Romanda ise temel öge karakter, yani kahraman. Yani kişi. Kişidir. Hikayeler olay üzerine kurulur, romanlar ise şahıs, kişi üzerine kurulur. Devam ediyorum. Hikayede tek olay bulunmasına karşılık romanda birbirine bağlı olaylar zinciri vardır. <laughs> Hikayelerde tek bir olaydan bahsedilirken romanlarda birden fazla olaya yer verilebiliyor. Hikayede kahramanlar her yönüyle tanıtılmaz. Kahramanlar üzerinden ayrıntıya, detaya girilmiyor. Romanda ise tam tersi. Kahramanların artık psikolojik özelliklerine dahi yer verilebiliyor. Beşinci özelliğimiz öyküde olayın geçtiği yer, yani mekan, yani çevre sınırlıdır ve ayrıntılı olarak anlatılmaz. Romanda çevreler çok ayrıntılı, zaten farkına bunu söylemiştik, ayrıntılı olarak anlatılır. Son farkımız, son maddemiz ise hikayeler kısa olduğu için anlatım yalın, anlaşılır ve özlüdür. Özlü dediğimiz az sözle çok şey anlatmak. Özlü sözlerimiz vardır, vecizeler, atasözleri gibi. Romanlarda ise anlatım daha ağır ve sanatlıdır. Sanatlara, mecazlara, romanlarda daha fazla yer verilebiliyor. Evet, geçiyoruz bugünkü son konumuz anı, diğer ismiyle hatıra. Yine yıl içerisinde bundan da bahsetmiştik.
Yarın bu konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Asıl görmediğimiz konularımız da yarın olacak. Arkasından zamanımız kalırsa parça, paragraf şeklinde sorularda çözmeye zamanımız olursa soru çözeceğiz. Evet, anı nedir bakalım. Yaşanmış olayların üzerinden zaman geçtikten sonra yazıldığı yazı türüne anı, diğer ismiyle eş anlamlısı hatıra denir. Anı, hatıra denir. Özelliklerine bakalım. Yaşanmakta olanı değil, yaşanmış bir konuyu anlatır. O anı değil, geçmişi, önceyi anlatıyor. İkinci maddemiz, insan belleğinde iz bırakan, etkileyen olay veya olguları anlatır. Yani her şeyden bahsediliyor. Ön plana çıkan, iz bırakan, etkileyen olaylar, konular üzerinde e, konulara yer veriliyormuş, üzerinde duruluyormuş. Üçüncü maddemiz, tarihsel gerçeklerin öğrenilmesine katkı yaptığı, katkı sağladığı için tarihçilere ışık tutar. Atıyorum, kim olsun tarihi Kazım Karabekir. Kazım Karabekir Paşa. Anılarını yazdı. E, tarihe yön vermez mi? Doğu cephesinde Erzurum'da yaptığı savaşlarda ya da Mustafa Kemal Atatürk. Ulu önderimiz. Çanakkale'de e, anılarını yazdı. Çanakkale'de neler olduğuna dair tarihe yön vermez mi? Tarihle ilgili bize bilgi vermez mi? Tabii ki verir. Dördüncü maddemiz önemli. Yazarın unutulmamasını istediği gerçekleri kalıcı kılar. Biraz önce şurada söylemiştik, iz bırakan önemli konulardan bahseder demiştik. Unutulmaz, unutulmamasını istediği gerçekleri kalıcı kılar. Beşinci maddemiz anlatıcı yazarın kendisidir. Altı, altıncı maddemizde açık, sade, açık, sade, içten bir anlatım vardır. Ve son maddemiz öyküleyici veya betimleyici anlatım biçimi çok kullanılır. Olaylar ayrıntılı şekilde de anlatılabilir. Ayrıntılara da girebilir. Bunu yaptık, bu oldu şeklinde, öyküleyici şeklinde başına geçen olayları da anlatabilir. Evet arkadaşlar, yarınki dersimizde günlük, mektup, dilekçe şeklinde bu türlerden bahsedip arkasından çıkmış ya da çıkabilecek soru tarzlarında soru çözümü, paragraf şeklinde soru çözümü yapacağız. Bugünlük konumuz bu kadar.
Evde kalın, kendinize iyi bakın, bizi izlemeye devam edin. Birazdan Yasemin Hanım sahneye gelecek. Yasemin Hanım sizlerle beraber olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diyorum. Görüşmek üzere.